<laughs> Ama evre demedik bir şey mi? Ben sizi bekliyorum.
Ne yapıyoruz?
Ne yapayım bilmem ki.
Çıkıyor mu? Ha? Lan biliyordum şerefsiz şerefsiz.
<laughs> Ya!
Ya. Biliyorum. Senin ben de CPP'yi ayarladım ha.
Hadi kaçtı. <laughs>
Ya.
Burada.
Tamam sıkalım mı şunu? Sıkalım 1 2 yok sıkma. 1 2 3 Vurdum. Öldü, boku çıktı amına koyayım.
Kim ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
Harbiden amına koyayım. Çocuklar ondan giriyor. Hazır olun.
1 2 3 sık. Arasında mı oyun kastı 10 FPS.
Oyun dondu. Oh, oyun dondu.
<laughs>
Nasıl getireceğim size?
Oo, oo.
Abi trade'den göndereceğim.
<laughs> Aptala bak, görmüyorum kanka seni. Erkan abi gördün mü?
Gördüm gördüm.
<laughs> He? Allah ne yapıyorsun oğlum, mal mısın? Yapma yapma. Bandaj var. Şimdi bir sürü bandaj var. Şimdi bir sürü bandaj basacağım. Yapma kanka.
Oh my god, helikopter helikopter.
Kanka tamam.
<laughs> Ne bu ya? Allah Allah. Abi önümüzü göremiyorum.
Bokunu çıkarmayın beyler.
Şimdi nasıl gireceğiz?